Hacettepe Üniversitesi'nde Abdülkerim de orada okuyordu.
Önceki sanacakmış çeker misin?
Onun orada Bursaspor şeyiyle falan görünce demiş ya Allah Allah sen şimdi biliyorsunuz her tarafta büyük takımlar tutuluyor ya sen nasıl ol Bursaspor falan. O da demiş ben Bursaspor tribünündenim falan filan. Demiş sizin maçlara gelsem olur mu? Getirdi, geldiler yanımıza ziyaret ettiler. Çay falan işte dedim geldi tabii ne olacak yani. Problem değil ne de olsa Anadolu takımı. Öyle bir iki maç geldi. Ana baktık bizle beraber olaylara da giriyor. İstanbul tayfasına olaylarda filan devamlı bizle beraber takılıyordu. O miattır yani o tarih. Sonra Cumhurbaşkanlığı Kupası. seksen altıda Bursaspor'un kupa aldığı sene Bursaspor'la Beşiktaş Ankara'da oynuyordu. Orada olaylar çıkarken biz beraber Bursalılarla beraber yine Beşiktaşlılarla bazı olaylara girdik filan. Orada yine bir samimiyet oldu. Ama esas en fazla samimi olduğumuz biz bir antrenman bastık Ankara'da. Futbolculardan birkaç tanesini o zaman kaydı öyleydi, yaraladık. Ondan sonra iki üç kişi arkadaşla beraber biz, bizim tutuklama kararımız çıktı. Biz kaçtık Bursa'ya. Bursa'da bizi otuz gün evlerine aldılar. otuz gün boyunca biz Bursa'da arkadaşların evinde kaldık. Bak, hanımı, bacıları bunların yanında otuz gün kaldık. Yemek elimizi cebimize attırmadılar. Tamam mı? Bizi aslanlar gibi baktılar. Tamam mı? Bizi orada sakladılar. Ankara'da çünkü her yerde aranıyorduk. Bu, bugün tribünde lider olan bir iki arkadaşımızla beraber bir de ben. Üç kişi gittik. Ondan sonra orada tabii daha da Kolsuz Mehmet. Bu arada çeken arkadaşlardan varsa selam söz. Kolsuz Mehmet, Çiko, tamam mı? Kromet'in, ondan sonra Darko, ondan sonra Selim, ondan sonra eskilerden e, şu an aklıma gelmeyen bir sürü arkadaşlar var. Hepsi Fehimzat, evet. Rahmetli Abdülkerim'in kardeşi Fehimzat. Hepsine çok selam olsun. Hani böyle bu kardeşliği de öyle on üç on dört yaşında çocuklar, öyle klavye başında yazılanlara filan siz bakmayın. Bu kardeşliği bozmaya kimsenin taşrağı yetmez yani. O kadarını ben söyleyeyim yani. Bu kardeşlik asla bozulmaz. Ondan sonra da Abdülkerim şehit olduktan sonra biz cenazesine gittik. Statta pankart açtık. Yani bu kardeşlik öyle, bu arkadaşlığımız, bu dostluğumuz maçlarda bağırmayla, çağırmayla değil, hem ortada bize yapılan bir e, güzelliğin hem de bir şehit kanının şeyi var. E, bedeli var.
BursAnkara sonsuza dek yan yana. BursAnkara sonsuza dek yan yana. BursAnkara sonsuza dek yan yana. Bursa. Başkentin Bursa'dan başka dostu yok. Başkentin Bursa'dan başka dostu yok.
Başkentin. E, şimdi bu gördüğünüz oluşum tabii dediğim gibi ilk oluşumuz, ilk bir araya gelişimiz. Gerçi Alpergil şeye gittiler, Bursa Anderlecht maçına. Ama bundan sonraki organizasyonlarımızda her zaman hep beraber hareket edersek daha güçlü oluruz. Nitekim hani iki, iki şehir bir kulübüz yani biz.
Bizim için değişen bir şey yok yani. Şu anda Bursaspor Avrupa'da olduğu için, Avrupa'da oynayacağı için bundan sonraki hedefimiz Bursaspor'un Avrupa'daki maçlarıdır yani. Onun ötesinde üç büyük takıma maalesef biz maçlarına destek vermiyoruz. Bizim prensibimize uymuyor. Milli takım Bursaspor ve Ankara Gücü geçerli bizim için. Onun için Bursalı kardeşlerimizin yanındayız.
Sönmez abi konuşsun ya. Ev sahibi konuş olsun.
Yok canım ben zaten e, verdiğimiz desteği de geçen sefer milli maçta görmüşsünüzdür Ukrayna maçında.
Sen de başkanısın.
Yani bin kilometreye yakın yol yaptık. Sırf Ankara Gücü'nün armasını oraya koyabilmek için bin kilometre yaptık. Ben buradan diyeceğim tek bir şey var. Benim en çok zoruma giden şeyi söyleyeyim size. Ee, insanlar Ankara'da oturuyor, Bursa'da oturuyor ve belki stadyum evlerine bir kilometre, iki kilometre. Yani çekip stadyuma gitmiyorlar. Evlerinde oturup e, böyle e, internet sitelerinden şuradan buradan maçlara bakıp da ondan sonra işte tribündeki olayları görüp de biz böyle yaptık, biz şöyle yaptık diyen böyle cahil insanlar, genç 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 insanlar var böyle.
Nankörlük yapıp yapıyor.
Yani bunları gördükçe bunlar bizim zorumuza gidiyor. Siz burada Malmö'den gelmiş, İsviçre'den gelmiş, Hollanda'dan gelmiş, Avusturya'dan gelmiş ve Avrupa'nın çeşitli yerlerinden gelmiş. Allah razı olsun arkadaşlarımız var. Hepinizin ayağına sağlık, hepiniz adamsınız yani. Hepinizden Allah razı olsun.
Abi siz de konuşun biriniz. Konuş Volkan.
Volkan buyur. Kim konuşacak size? Buyurun.
İbrahim abi. Geç abi geç.
Abilerim, kardeşlerim, öncelikle bu şansı bana verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri burada ağırladığınız için herkese teşekkür ediyorum. Naçizane BursAnkara olaylarını herkes anlamıyor, bilmiyor. Biz bugün burada bunu tekrar anlatacağız herkese. Kameralar kaydıyla, telefonların kaydıyla. Hepinize hoş geldin diyorum. Abilerime, kardeşlerime hepinize teşekkür ediyorum.
Ankara, Ankara, BursAnkara, Eskişehir.
Şehir yalaka, BursAnkara. Ankara, Ankara, BursAnkara. Eskişehir yalaka, BursAnkara.
Evet Alper Reis.
Ben, ben konuşmam abi. Siz, abilerimiz konuştu. Bize laf mı düşer?
Evet, birkaç kişi mangalı kalmışlar.